Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Nezzele aleykel kitabe bil hakki musaddikan lima beyne yedeyhi ve enzelet tevrate vel incil min qablu huden linnâsi ve enzelel furqan. İnnellezîne keferû biâyâtillâhi lehum azâbun şedîd. Vallahu azîzun zûntiqâm. Kendisinden önceki kitapları tasdik eden hak kitabı sana indirdi. Önceden insanlara yol gösterici olarak Tevrat ve İncil'i de indirmişti. O doğruyu yanlıştan ayıran kitabı indirdi. Doğrusu Allah'ın ayetlerini inkar edenler için şiddetli bir azap vardır. Allah güçlüdür, mazlumların öcünü alır. Bizimle ilişki kurmak, bize vahyini, bize mesajını, bize arzularını, bize yasalarını, bize kendi uluhiyetini ve rububiyetini, bize bizden istediği kulluğu aktarmak, anlatmak üzere Allah kitap gönderendir. Allah kitabı hak ile indirendir. Kıyamete kadar geçerliliği olan, kıyamete kadar insanlığın bütün problemlerini çözecek olan bu kitabın indirilişi haktır. İnsanlığın problemlerinin tamamının çözümü bu hak kitapla olacaktır. İnsanlığın ilki Hazreti Adem aleyhisselam ile başlayan yeryüzündeki hayat süreci içerisinde Rabbimiz ilk dönem peygamberlerine sözlü vahiyler ve suhuflar göndermiş, sonra sırasıyla Tevrat, Zebur ve İncil'i göndermiş. Sonra da onların tümünü tasdik edici olarak topyekün insanlığın hidayet kaynağı olan son kitabı Kur'an'ı göndermiştir. Bu kitap Allah'ın daha önce indirdiği kitapları tasdik edicidir. Onların hepsini doğrulayandır. Aslında Kur'an'ın tasdik ettiği kitaplar şu anda Yahudi ve Hristiyanların ellerinde bulunan ve Tevrat budur, İncil budur diye sahiplendikleri kitaplar değildir. Bundan önce Rabbimiz Tevrat ve İncil'i de hak olarak, huden olarak, hidayet kaynağı olarak İnsanlar onlarla yol bulsunlar, hayatlarını onlarla düzenlesinler diye indirmiştir. İşte bu son kitapta tıpkı onlar gibi hudellin-nas bir kitaptır. Allah hadidir. Allah yol göstericidir. Bu anlamda kitaplar ve peygamberler de yol göstericidir. Cenab-ı Hak kitaplar ve peygamberler göndererek kullarını hidayetine eriştirmiştir. Ve hidayet herkese açıktır. Yani Allah'ın kullarına gönderdiği kitapları hudellinnâs'tır. Bütün insanlık için hidayet kaynağıdır. Aslında Kur'an herkese hidayeti göstermek için genel manada indirilmiştir. Ama bu kitabın hidayetini kabul etmede, isteyerek bunun hidayetini seçmede herkes eşit olmayacaktır. Kimileri bununla hiç ilgilenmeyecek, kimileri bunu anlamaya hiç yanaşmayacak. Öyleyse insanlar bu Kur'an'a yanaşmadı mı, Kur'an kimseye hidayet etmez. Kur'an'a yaklaşan kişi onunla yolunu bulmak isterse, ancak o o zaman hidayet edebilir. Çünkü hudellin-nâs'tır Kur'an. Ama hudellil muttakindir de aynı zamanda. Herkes buna yol sormaya gelmezse, o zaman o sadece takvalılara yol gösterecek, sadece onlara hidayet edecektir. Kur'an'ın ifadesiyle bu kitap kimilerinin zararını, ziyanını arttıracaktır. Bakınız İsra suresinde Estaizu billah وَلَا يَزِيدُ الظَّالِم۪ينَ اِلَّا خَسَارًا. Kur'an zalimlerin ancak zararını artırır. Allah kullarının kalplerine hidayete yönelik inşirah verir. Hidayetine karşı onların kalplerini, zihinlerini açar, onların ellerinden tutar, küfre ve kafirlere karşı gönüllerine tiksinti yerleştirir. Şeytan ve ordularına karşı onların kalplerindeki korkuyu kaldırıp onun yerine cesareti koyar. Cenneti sevdirir, cehennemden nefret ettirir. Rızasıyla hoşnut eder, razı olduklarını sevdirir. Namazı, orucu, zekatı, helalleri sevdiklerini sevdirir, sevmediklerine karşı kalplerine tiksinti verir. Bütün bu tasarruflarda Rabbimizin hidayet cümlelerindendir. Ama Allah'ın kendilerine açtığı kitap ve peygamberler gibi hidayet kapılarından girmek istemeyen, rahmet kapılarından istifade etmek istemeyenler, kitapla beraber olmayanlar, Peygamberle tanışmak istemeyenler, Allah'ın hidayet vesileleriyle ilgi kuramayanlar, kendi fiilleriyle, kendi iradeleriyle sapıklığı tercih ettikleri için Allah da onlar için tüm dalalet yollarını açıvermiş ve artık böyleleri şeytanların heva ve heveslerinin peşine takılıp dünyada da ukbada da kaybedenlerden olmuştur. Allah muhafaza. Kadınıyla erkeğiyle, genciyle ihtiyarıyla, doğulusuyla batılısıyla, Asyalısıyla Avrupalısıyla, geçmişiyle geleceğiyle, öncekileriyle ve sonrakileriyle kendisine iman eden, kendisine sarılan, hayatını kendisiyle düzenlemek için başvuran herkesi hakka, doğruya, hidayete ulaştıracak bir kitaptır bu. Bir de Furkan'dır Allah'ın kitabı. Furkan, fark eden ve ayıran anlamında. Hakkı batıldan, batılı haktan ayıran demektir. Bir de fark ettiren anlamındadır. Kitap kişiye yolunu fark ettirir, hayatını fark ettirir. Kitapla beraber olan kişi hayatındaki tüm bozuklukları, tüm şirkleri, tüm bozuk düzenleri fark ediverir. Kitabın böyle fark ettirici ve ayırıcı bir özelliği vardır. Hani arabanızla bir yere giderken karanlıkta arabanın farlarını yakıverince önünüz nasıl aydınlanıyor değil mi? Köprüyü, virajı, uçurumu, tehlikeyi nasıl anlarsınız onunla, öyle değil mi? İşte Kur'an da böyle bir Furkan'dır. Olaylara Kur'an'ın gözlüğüyle bakıverdiniz mi o her şeyi size fark ettirecektir. Ama Kur'an'dan habersizsek, olaylara Kur'an ile bakabilecek bir duruma gelmemişsek, aile hayatımızı, toplum hayatımızı, hukukumuzu, eğitimimizi kazanmamızı, harcamamızı, sosyal ve siyasal yapılanmalarımızı, ekonomik düzenlemelerimizi Kur'an kaynaklı, Kur'an rehberli düzenlemezsek, tüm bunları Kur'an'ın gözetiminde yapmazsak, hiçbir zaman aydınlığa çıkmamız mümkün olmayacaktır. Demek ki bu kitap Furkan'dır. Bu kitap hakkı batıldan ayıran, hakkı ve batılı bize tanıtan, fark ettirendir. Şunu kesinlikle bilelim ki, bu kitabı tanımadan, bu kitapla tanışmadan bizim hak ve hakikati, hak ve batılı anlamamıza imkan yoktur. Furkan'a ulaşmadan bizim hakkı ve batılı tanıyıp, hakka tabi olup batıldan uzaklaşmış bir hayata ulaşmamız kesinlikle mümkün değildir.
Bir de bu bize şunu hatırlatıyor ki, değer yargısı olarak bizim Allah'tan, Allah'ın kitabından başka birilerini kabul etme hakkımız yoktur. Veya yani bir şeye iyi veya kötü deme yetkimiz yoktur. Haram ya da helal deme yetkimiz yoktur. Şu anda birilerine sorsanız hepimiz ayrı ayrı bu iyi, şu kötü deriz. Öyle değil mi? Allah'a soracağız. Allah'ın kitabına soracağız. Furkan'a müracaat edeceğiz. Eğer Allah iyi demişse, Furkan iyi demişse iyidir. Kötü demişse kötüdür. Bana göre bu iş böyledir, olmaz. Sana göre olmaz. Ya nasıl olur? Furkan'a göre olur. Furkan'ın dediğine göre olur. Dikkat ederseniz insanlar herkese her şeyi soruyorlar da Allah'a sormuyorlar. Problemleri Allah'a sormamanın sebebine gelirsek, eğer çözümü Allah'ça buldunuz mu artık diğer insanların hayat hakkı olmayacak. Çünkü hak ve batılı en iyi ayırt eden Allah'tır. Furkan olan Allah'ın kitabıdır. Şunu hiçbir zaman hatırımızdan çıkarmayalım. Hangi insan ki, hangi toplum ki, hangi aile ki Kur'an ile beraber olur, Furkan'la tanışır, Furkan olan bu kitapla birlikte problemleri çözmeye çalışır, problemlere Kur'an kaynaklı yanaşmayı prensip ederse, bir konuda önce Allah ne diyor, Kur'an ne diyor diyerek Allah'ın kitabına müracaat eder ve çözümü Allah'ın kitabında ararsa, Kur'an'la görmeye, Kur'an'la bakmaya çalışırsa o mutlaka aydınlığa ve hayra ulaşacaktır. Ve bu aydınlığa ulaşması sonunda kendi lehine olacaktır. Yani dünyada aydın, mutlu bir hayat elde etmiş olacaktır. Öyleyse ey Müslümanlar, gelin ekonomiyle ilgili bir derdiniz mi var? Ekonomik hayatınızı aydınlığa, düzlüğe çıkarmak mı istiyorsunuz? Hukukunuzu aydınlığa çıkarmak mı istiyorsunuz? Eğitiminizi düzlüğe çıkarmak mı istiyorsunuz? O halde problemlere basiretle bakmak zorundasınız. Problemleri kitaba arz etmek ve Furkan'la çözüm bulmak zorundasınız. Başka türlü çözüm bulmanızda, huzura kavuşmanızda kesinlikle mümkün olmayacaktır.
Başka çaresi yok. Bu kitap Furkan'dır. İyiyi, kötüyü, hakkı, batılı, doğruyu, yanlışı insanlar ancak bu kitapla öğrenebileceklerdir. Çünkü hak batıl konusunda, iyi kötü konusunda, hidayet dalalet konusunda Allah'tan başka tanım getirecek yoktur. Allah'ın Furkan olan kitabından başka çözüm getirecek yoktur. Çünkü kayyum O'dur. Alim ve hakim olan O'dur. Alim ve hakim olmayanın kayyum olması da mümkün değildir. Kayyum olmayanın da Rab, Melik ve ilah olması da mümkün değildir. Allah'ın ayetlerini örtenler, örtbas edenler, Allah'ın ayetlerini gündemlerinden düşürerek bir hayat yaşayanlar için şiddet bir azap vardır. Allah azizün züntikamdır. İnsanlara özgürlük verir. Dünyada dileyen dilediğini yapabilir. Allah'ın ayetlerini gündeme alarak, Allah'ın ayetlerine sarılarak da Allah'ın ayetlerini örtüp, Allah'ın ayetlerini yok farz edip, kendi heva ve hevesleriniz istikametinde de bir hayat yaşayabilirsiniz. Mümin de olabilirsiniz, kafir de. Sonucuna kendiniz katlanmak suretiyle dilediğinizi yapabilirsiniz bu dünyada. Ama unutmayın ki Allah'ın ayetlerini örtüp, reddedip onlarsız bir hayat yaşayanlara şedid bir azap vardır. Allah'tan gizlenemezsiniz, kaçıp kurtulamazsınız. Çünkü اِنَّ اللّٰهَ لَا يَخْفَى عَلَيْهِ شَيْءٌ فِي الْأَرْضِ وَلَا فِي السَّمَاءِ. Şüphesiz gökte ve yerde hiçbir şey Allah'tan gizli kalmaz. Göklerde olanı da, yerde olanı da, gönüllerde olanı da, yerin altında olanı da, rahimlerde olanı da Allah bilir. Allah bilgisi tam olandır. Bilgi kendisinden olandır ve onun bilgisinin dışında kalan hiçbir şey yoktur. İşte böyle olan ancak ilah olabilir. Ve hak bir bilgi, hak bir kitap, hak bir yasada böyle her şeyi bilen, her şeyden haberdar olan bir Allah'tan gelendir. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.